Merhabalar değerli dostlar. Ortaokul Matematik Olimpiyatlarına hazırlık kapsamında çözdüğümüz sorulardan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bu İzmir Fen Lisesi 1. Ortaokul Matematik Yarışması'nda sorulmuş bir soru. Yanlış bilmiyorsam 2024 yılında ilki yapılmıştı bu sınavın. Oradan seçtiğim farklılık olsun diye bir soru. Bunu da görmüş olalım. Şimdi burada tahtaya 30 ardışık doğal sayı yazıldıktan sonra sayıların bir tanesi silinmiştir. Geriye kalan sayıların toplamının 1026 olduğu bilindiğine göre silinen sayı kaçtır diyor. Şimdi eğer 30 tane sayı varsa ve ardışıksa bunlar, ki kaçtan başladığını bilmiyoruz. X'te başladığını kabul etsek bu sayılar x artı 1, x artı 2, hadi bir tane daha yazalım. Ta ki x artı 29'a kadar gidecektir. Şimdi bunların arasından biz eksiltme yapacağız ama ne eksilteceğimizi bilmiyoruz. O sayımız x artı k olsun örneğin. Yani x'in k fazlası kadarını eksilteceğiz demek bu. Ve bu toplam 1026'ya eşitmiş. O zaman şurada aslında şu ifade 30x artı 1'den 29'a kadar olan sayıların toplamı, yani o da 29 çarpı 30 bölü 2 sanırım. Buradan ne gelecek? 29 çarpı 15, bu da sanırım 435 mi yapıyor? 435 değil mi? 450 bir tane tabii, evet 435. Şimdi buradan aslında 30x artı 435 eksi x artı k eşittir 1026 diyebiliriz dolayısıyla. Biraz daha şey yapalım, düzenleyelim bu ifadeyi. 29x ve büyük yazmaya çalışayım, sanki çok küçük oldu. 29x eksi k eşittir 1026 eksi 435'ten kaç çıkıyor? Eksi 435'ten 591 değil mi? Yani 29x eksi k eşittir 591. Burada ben şöyle bir yöntem izledim. 590 bir kere x elemanıdır ne? Doğal sayı dediğine göre doğal sayı olmak zorunda. Dolayısıyla 590, yani şurada şöyle 29x eşittir 591 artı k ifadesi bir doğal sayı olmak zorunda. 591'i 29'a böldüm. 2 kere 58, 1, 11, 0 kere var diyelim ve 11 kalanını elde ettim. Şimdi o zaman bu şu demek: 29x eşittir 591 artı 11 artı K. Şimdi K'yı öyle seçmeliyim ki, ya da şöyle diyelim, hatta daha güzel olacak. 29 çarpı 20 artı 11, hatta az önce yanlış yazmışım pardon. 591 artı 11 olamaz tabii ki. Artı K. Yani ben şurası 591 olacak tabii ki. Buna öyle bir K sayısı eklemeliyim ki 29'a tam bölünmeli. Şurası zaten tam bölünür. Kırmızıyla göstereyim. Şurası zaten tam bölünür. Üstüne ekleyeceğim sayı da K'da demek ki K eşittir 29 eksi 11 olacak diyebilirim. Yani 18 olacak. O zaman bu durumda şöyle bir şeyle devam edeceğiz biz. Biraz kaydırabiliriz, yer açalım kendimize. 29x eşittir 29 20 çarpı 29 artı 1 çarpı 29'dan x eşittir buradan 21 çıkacaktır. X artı k bizim sayımızdı zaten. 21 artı 18, k'yı şurada 18 bulduğumuz için 39 diyebiliriz. Bu şekilde çözmüş olduk. Biraz fazla açıklamaya çalıştım. Belki ortaokuldan izleyen, merak eden arkadaşlar da vardır diye. Sonuçta bu sorular esasen onlar için sorulmuş sorular. Tabii ki AYT, TYT hazırlanan arkadaşlar da bakabilirler, faydalanabilirler. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Farklı sorularla ileride görüşmek üzere. Farklı çalışmalarla ileride YouTube'da yine yayında olmaya çalışacağım. Bu çalışmalar hem beni geliştiriyor hem bu konuyla ilgilenen arkadaşlarla iletişim kurma şansı yakalamış oluyoruz. O yüzden karınca kararınca çeşitli çalışmalarla devam edeceğim. Az, eksik, fazla böyle sürecek. Umarım dediğim gibi faydalı olur. Esen kalın dostlar.